Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Alves Kablo ile alakalı bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Alves Kablo bundan sonra ne yapar, ne eder, hangi yatırım fonlarının elinde ne kadar hisse var, e, alanlar satanlar bundan sonra ne olur, destek direnç noktaları, konuyla alakalı bilgi vermek istedim açıkçası sizlere. Şöyle muazzam bir tavan serisi yapmıştı hisse. yetmiş liraya kadar da gelmişti. yetmiş liranın da üzerine çıkmıştı Alves Kablo. Bugün de gün içerisinde tavan yapmıştı biliyorsunuz. Ama e, tavanı bozmuştu. E, son dönemin en iyi Pasifik Teknoloji'den sonra en iyi halka serisi Alves Kablo'da gelmişti biliyorsunuz. Şöyle bir gün içerisinde neler olmuş önce onlara bir bakalım. Alves Kablo'da yetmiş iki altmış beş, e, bugün en yüksek e, yetmiş üç elli tavan fiyatında uzun da bir süre kaldı aslında. Kapanışa yaklaşık bir saat kalaya kadar Alves Kablo burada kaldı. E, biz de e, teknik analizini yaparken Alves Kablo mutlaka hissede yükselişin devam etmesi için altmış altı T L'nin üzerinde üç gün kapanış yapmalı demiştik. altmış altı T L'nin üzerinde hisse iki gün kapanış yaptı. Hatta e, dün de e, kapanış yapacak gibiydi ama e, bir anda tahtayı bozdular ve yetmiş üç buçuktan birden altmış altı T L, yani altmış altı T L'nin üzerinde kapattı. Evet doğru ama ne demiştik biz? Üçüncü gün Cuma günü de altmış altı T L'nin mutlaka üzerinde kapanış yapması, yapmalı demiştik. İki gün kapanış yaptı. Yani bugün de hisse altmış altı T L'nin üzerinde kapanış yapması durumunda yeni bir yükseliş hareketini görebiliriz. Bakacağız e, altmış altı T L'nin üzerinde bugün tutunmayı başarabilecek mi? Hissede şöyle bir durum oluştu. Onu da söyleyemem. Bugün alanlara satanlara baktığımızda en çok alan Bankof almış. bir nokta üç milyon lot. Info altı yüz kırk sekiz bin lot. Yatırım finansman yüz altmış iki bin lot. Satanlarda Deniz bir nokta bir milyon lot. Bakın A bir Kapital'in satışlarına dikkat çekmenizi istiyorum. Birkaç gündür burada A bir Kapital tarafında bir satış var. iki yüz elli bin lot. Yani A bir Kapital bunu nereden aldı? Nasıl aldı da bu iki yüz elli bin lotu satabiliyor? Uzun da bir süre A bir Kapital'in satışlarına şahit olduk. Şimdi sizlere ben Alves Kablo'da e, yatırım fonlarının elindeki lot miktarlarını göstermek istiyorum. Şimdi Alves Kablo yatırım fonlarına baktığımızda en çok hangi fonda var? B I fonunda var. E, A bir Kapital'in kurmuş olduğu bir fon var. Burada üç yüz elli bin lot var. Garanti fonunda üç bin. Bakın diğer fonlarda çok fazla bir lot yok. Garantinin iki fonunda üç bin lot. Diğer fonlarda sadece bin lot var. Biner lot var. Bakın. Ama ne hikmetse bu A bir Kapital fonu üç yüz elli bin lot alım yapabilmiş. Bakalım bu B I fonu neymiş? Tefas'tan bir de onu kontrol edelim. Gelin.
Bir fonuna baktığımızda A bir portföy birinci hisse senedi fonu. Hisse senedi yoğun fon. Bu arkadaşın son bir aylık getirisi yüzde yirmi bir. Son üç aylık getirisi yüzde altmış beş. Zaten altı aylık getirisi yok çünkü daha yeni kurulmuş bir fon. altı aylık bir serisi yok zaten bu arkadaşın. Yani hiçbir fonun içerisinde son bir ayda yüzde yirmi bir getirisi olan bir fonu ben zannetmiyorum. Son üç ayda da yüzde altmış beşlik borsada bir, böyle bir performans yok zaten. Muazzam bir performans. Yani içerisine baktığımızda da bakın genelde bak, hisse senedi var. Repo, vadeli işlem, yani en çok yüzde kaçıymış? yüzde doksan beşi hisse senedi. Yani bu arkadaş ne yapıyor? Halka arzlara giriyor. Bu yoğun fon. Zaten yatırımcı sayısı iki yüz altmış kişi. Büyük ihtimalle dışarıdan yatırımcı almıyorlar bu fona. iki yüz altmış kişi var. Kendi içlerindeki kişiler değerlendiriyor büyük ihtimal bunu. Kendi e, özel olarak kurmuş olduğu kurumsal yatırımcılar tarafından e, herhalde bu fona katılımcı e, alıyorlar. Biz almak istediğimizde vereceklerini düşünmüyorum. E, bu fonu oluşturmuşlar ve bu fon sadece halka arzlara giriyor. Yine Oba Makarna'da en çok alan fon buydu. Limak Çimento'da en çok alan buydu. Bakın bu fonu tekrar gösteriyorum şuradan. Şimdi burası Limak Çimento. Limak Çimento'da en çok alanlara bakar mısınız? Mesela A bir Kapital fonu sekiz yüz bin lot. P A F fonu yine A bir Kapital sekiz yüz bin. B fonu sekiz yüz bin lot. Yine A bir Kapital'in başka bir fonu sekiz yüz bin lot. Ama diğer en yakın fonlar iki yüz yetmiş üç bin, iki yüz yetmiş üç bin adetli kalmış. Diğer fonlar daha azalmışlar bakın. bin lot, bin lot, bin lot şeklinde. Ama bu fonlar çok daha fazla alım yapabilmiş A bir Kapital. Oba Makarna'da da aynı şekildeydi ama Oba Makarna'da bir fonu satmış görünüyor. Onun halka arzında yoklar. Şu anda fon portföyü bulunmuyor. Demek ki satmışlar. E ne yapıyor? Yani bu fonlar yavaş yavaş yukarıya çıktıktan sonra hisselerini hızlı bir şekilde satıyorlar. Yani biz Alves Kablo'da bir süre daha sanki A bir Kapital tarafında bir satış görecekmiş gibi görünüyor. Eğer bu satış bittiyse zaten hani hissede birazcık daha destek noktalar oluşabilir ama A bir Kapital tarafından satış hala daha devam ederse burada birazcık daha aşağıya doğru gelebilir. E dediğimiz gibi biz hissede zaten destek e, yükselişin devam edebilmesi için üç gün üç gün altmış altı T L'nin üzerinde kapanış yapmalı demiştik. Hatta bunu e, pazartesi gününden itibaren söyledik. Hatta iki gün önce de söyledik. Şimdi o videoya bakalım. Burada Mogan Artemis, Artemis'le alakalı söylediğimiz Yani alım seviyesine daha hisse gelmedi. Böyle de giderse, devam ederse gelmeyecek gibi görünüyor. Peki hissede yükselişin devam etmesi için ne gerekiyor dediğimizde bu hissede Alves Kablo'da yükselişin devam etmesi için mutlaka altmış altı seviyesi geçilmeli demiştik. Bizim baz aldığımız nokta burası. Şimdi altmış altı seviyesinin üzerinde birinci kapanışını yaptı, hatta tavandan yaptı. Şimdi burada altmış altı seviyesinin üzerinde iki gün daha kapanış yapması lazım. Yani Perşembe ve Cuma günü de altmış altı T L seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmalı ki hissede yükseliş serisi devam edebilsin. altmış altı seviyesi hisse için önemli, kritik bir nokta haline geldi. Bunun üzerinde iki gün kalıcı, kalıcı olması halinde artık yükseliş devam edecektir diye düşünüyorum. Artık burayı çünkü destek yapacaktır, destek seviyesi yapacaktır. Bunun üzerinde hisse yükselişi devam edecektir. Tabi bu arada hisseye gelecek kap haberleri yükselişi en büyük destekleyen argüman olacaktır arkadaşlar.
Alves kablo ile alakalı çektiğimiz videodan kesit sundum sizlere. Bugün hissede yine sert hareketlere dikkat edin arkadaşlar. Yine çok sert hareketler olacaktır. Yani altmış beşler, altmış dörtler, altmış yedi seviyeleri. Yani burada tabii ki yapabiliyorsanız al sat yapabilirsiniz tabii ki de. Al sat ben trade'i çok iyi yaparım diyenler tabii ki burada, ama dikkatli olmakta fayda var. Yine hissede çok sert hareketler olacaktır. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, herkese hayırlı sahurlar, iyi günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.